Selamlar herkese, hoş geldiniz konsol üssüne.
Merhabalar.
Onur selam, nasılsın ya? İyi misin?
İyidir, görüşmeyeli güzelim. Sen nasılsın?
<laughs> Sen de abi haberler.
<chuckles>
İnsanlar, insanlar seni soruyor.
Vallahi abi yani
Ben görüşüyorum herkesle.
Yok. Evet, haklısın. Yani, eee, önce ben sana hani şey, her şeyden önce teşekkür ederim. Ben seni çok yalnız bıraktım bu dönemde maalesef.
Ne demek abi?
Teknik imkansızlıktan kaynaklı. Eee, üç haftadan beri yoktum. Eee, hani sebebini zaten aslında biraz bahsetmiştik. İşte bu işte salgın sebebiyle biz evden çalışıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra çocuğu da eve kapatacağımıza gidelim yazlıktan çalışalım dedik eşimle. Eee, o yüzden bir üç haftadan beri yazlıktaydık. İşte çocuğun okul kayıtları sebebiyle bir iki gününe İstanbul'a geldim. O yüzden hemen Murat'la şöyle bir program çekelim gönül rahat dedik. Ha niye işte ya, ne yapmıştık yazlıktayken? Sen aslında üç tane program çektik veya dört tane program çektik ama, e, bu, e, evet, canlı yayını yapmıştık.
Evet, PlayStation şeyi yaptık. Ee, aha.
Ee, arkadaşlar çok sağlam internet kotası gidiyor telefondan. Ee, şey işte toplantılar, işte efendime söyleyeyim bütün toplantıları te-, şeyden, telefondan çıktığım için. Ee, o da şirketin hattı olmadığı için, benim hattım olduğu için acayip bir, e, fatura geliyor. O yüzden Murat'la böyle yayınları biraz kesmek zorunda kaldık. O yüzden hani sizlerden kusura bakmayın, çok uzun bir zamandan beri yoktu ama zaten Murat benden çok daha iyi boşluğu dolduruyor sağ olsun.
Tabii abi baksana.
Tekrar Murat'a teşekkür ederim. <laughs> Koca adam seni, koca adam seni.
<laughs> Boşluk doldurmak için varım oğlum ben. Sana bak, bana bak oğlum.
<laughs> <laughs> Ha, bu arada tabii şey zannetmeyin bu arada, hani yazlıktan gidiyor bütün gün yüzüyor falan değil yani.
Cüsselere bak. <laughs> Evet şimdi. Ha, yok çalışıyorsun.
Sabah sekiz akşam altı çalışıyoruz yani, başka bir şey yok.
Ha, altıdan sonra izliyorsun ama.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Şimdi biliyorsunuz son zamanlarda bir şey sıkıntımız var.
<laughs>
Yani her şeyin fiyatları çok arttı.
Hı hı.
Yeni gelecek olan PlayStation'ın, Xbox'ın ne kadara geleceğini bilmiyoruz.
Evet.
Oyunlar aldı başını gitti. Onur da biraz değil mi bunun üzerine biraz konuşmak istedin ve biraz çalışma yaptı.
Evet. Evet.
Her zaman Onur'dan beklediğimiz bu mühendislik gibi böyle çartlı martlı böyle grafikli grafikli.
Hı hı. O kadar değil be, o kadar değil. Yok be.
<laughs> Evet abi, söz sende.
Evet. Ee, aslında arkadaşlar
Şimdi aslında şeyi karşılaştıracak. Kusura bakma yine böldüm ama e, Türkiye'deki alım gücüyle yurt dışındaki alım gücü ne kadar, onlar ne kadar oyun alabiliyorlar e, aynı birim paraya, e, biz ne kadar alabiliyoruz e, gibi bir karşılaştırma yapacağız ki Türkiye'nin yerini hani şöyle güzel güzel artık e, şeylerle, gerçek verilerle bir görelim.
Yok. Aynen öyle. Hı hı. Evet. Tabii. Hı hı.
Evet.
Karşılaştırabilirim de doğru. Ee, burada aslında arkadaşlar bugün toplamda iki tane böyle bir grafik var. Biraz sonra Murat sizlerle bunu paylaşacak ve bunlar üzerine yorumlayacağız.
Hı, koyarım evet. Tamam.
Ondan sonra, e, amacımız Murat'ın da bahsettiği gibi işte hani biz Türkiye olarak aslında oyuncu olarak nerede kalıyoruz? Biz hani alım gücü olarak nerede kalıyoruz ama, e, başlamadan önce şunu göstermek, söylemek istiyorum. Burada paylaşacağımız, e, hani bu, e, em, alım gücü konusunda çok küçük bir kesit gösteriyoruz. Yani buradaki veriler, gösterdiğimiz verilerin hepsi böyle tek başına böyle çok somut deliller, efendime söyleyeyim çok doğru analizler değil anlamına gelmez asla, onu size söyleyeyim.
Hı hı.
Ama, e, ya dünyanın neresinde olduğuna dair böyle bize biraz daha böyle bakış açımızı genişletmek için, biraz daha anlam katması için önemli veriler ama tekrar altını çiziyorum. Asla ve asla tek başına mutlak doğru ve mutlak bir şekilde buradan bu yorumu çıkartırız diyebileceğimiz veriler değil.
Hı hı.
Ee, ne yaptık biz Murat'la aslında arkadaşlar? Dedik ki hani yani yurt dışındaki biraz hem komşulardan hem Latin Amerika'dan hem de efendime söyleyeyim biraz daha bizim aslında ya bu ülkelerde çok da iyi değildir falan dediğimiz ülkelerle alım güçleriyle, asgari ücretleriyle, e, efendime söyleyeyim oradaki, e, oyun satışlarına ve konsol fiyatlarını biraz karşılaştırdık Murat'la.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra oradan elde ettiğimiz bazı veriler var. İstersen Murat hani
Abi kısaca aslında ben e, Türkçe olarak söyleyeyim istersen bunu, şunu diyeceğiz.
Evet.
Bir Alman, bir Hans e, şeyiyle asgari ücretiyle kaç tane Last of Us alabiliyor?
Evet.
Bir Türk e, asgari ücretiyle kaç tane alabiliyor?
Aynen öyle.
Bir Polonyalı kaç tane alabiliyor? Bir Brezilyalı e, kaç tane alabiliyor gibi.
<laughs> Ne kadar alabiliyor? Bakalım dedik.
Yani gayet aslında basit bir şeye bakacağız şu andaki e, fiyatlar üzerinden.
Doğru. Evet. Chart var. Aynen öyle. Şimdi istersen ilk Murat şeyi gösterelim. E, slide'dan başlayalım. Bu arada aklınızda olsun arkadaşlar, ben Türkiye'deki net maaşı aldım. A G İ hariç. Şimdi burada iki bin yüz üç T L görünce asgari ücret iki bin yüz üç T L değil falan diyeceksiniz. Benim mesleğim olduğu için ben size söyleyeyim.
Hı hı.
Ben o yüzden net maaştan ve A G İ'siz maaştan gittim. Onu size baştan söyleyeyim, o yüzden sizi yanıltmasın.
Onur'la bu konuda hiç çatışmayın.
Sakın. <laughs> Yani tabii ki her zaman konuşuruz ama hani benim ilgi alanım olduğu için ve mesleğim olduğu için.
<laughs> Tamam.
Şimdi arkadaşlar temelde, e, ne var hayatımızda? İşte Last of Us, e, satış fiyatı işte Almanya'da yetmiş euro ama Almanya'daki işte asgari ücret bin dokuz yüz kırk üç euro.
Hı hı. Hı hı.
E, tabloyu böyle okumanızı istiyorum. İşte İspanya'da Euro bölgesinde orada da yetmiş euro as-, asgari şey Last of Us Part iki ama orada asgari ücret bin yüz sekiz euro.
Hı hı.
Ondan sonra Polonya var mesela, işte, e, iki yüz seksen dokuz, e, zlot diyorlar buna, Polonya, Polonya'daki para birimine. Ondan sonra ve iki bin altı yüz zlot da oradaki asgari ücret. Tablo böyle böyle gidiyor.
Hı hı.
Şimdi önemli olan bizim, evet, Türkiye gidiyor.
Romanya, Malezya, Türkiye, Brezilya.
Şimdi ben bunları büyükten küçüğe doğru sıraladığım zaman ilk iki tarafta tabii ki Euro bölgesindeki, e, arkadaşlarınıza ve hani bildiğiniz üzere Murat'ın da söylediği gibi Hans, e, yeni mezun, lise mezunu, üniversiteye gitmemiş, demiş ki bu sene üniversiteye gitmeyeceğim, çalışacağım.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra herhangi bir yerde herhangi bir iş yapıyor şu an ve asgari ücretle çalışıyor. Hans evine bir ayın sonunda yirmi yedi nokta sekiz, biz ona yirmi sekiz diyelim.
Evet. Hans manyak aynı zamanda.
E, yirmi sekiz tane, evet deli.
Yani Hans deli, <laughs> kaç tane alabilirim?
E, yirmi sekiz tane Last of Us alabiliyor.
Tabii bunu, bunu şöyle de diyebilirsin.
<laughs>
Yani bir ayda Hans e, bir tane Last of Us yanına yirmi yedi tane de farklı oyun alabilir anlamında da bakabiliriz.
Ekstra oyun alabilir. Evet, aynen öyle. Ha, Niye Last of Us'ı aldım özellikle? Çünkü hani, e, Türk parası olarak biraz sonra, çünkü orada görüyorsunuz dört yüz doksan dokuz T L ile listenin tepesinde olduğu için T L biriminde.
Hı hı.
E, buraya o yüzden koydum onu. Hem yeni oyun, çünkü hani bu efendim söyleyeyim, FIFA iki bin yirmi bakarsanız şu an çok daha alta, yani kırk dokuz euroya işte veya işte ne bileyim elli euroya falan FIFA bulursunuz.
Yok, normal. Bence Last of Us e, doğru bir şey seçim bana sorarsan.
Evet, o yüzden hani şu an hani böyle bir triple A oyun çıktığı zaman ve işte bu oyunun yapımcısı Sony olduğu zaman ne olduğunu göstermek için bunu aslında yaptık.
Hı hı.
Şimdi seni en önemli buradaki noktalardan bir tanesi arkadaşlar bu tabloyu yorumlamak için. İki tane Euro bölgesi, iki tane komşu sayılacak ülke var. Biri Almanya, biri İspanya. Ama a-, Hans'ın alım gücünün ne kadar güçlü olduğunu göstermek istiyorum size.
Evet. Almanya süper güçlü olarak.
Hans İspanya'dakinin bile iki katından fazla arkadaşlar oyun alabiliyor.
Evet. Hı.
Şimdi birazcık bizim aslında jener-, şeye gelelim, <laughs> ligimize inmek istiyorum. Üzücü. Yani, e, Romanya, Malezya ve Türkiye, Brezilya diye böyle giden bir seri var arkadaşlar.
Aslında Polonya da bence e, şey önemli bir birim.
İyi durumda.
Polonya da çok iyi.
Evet, evet.
dokuz tane alabiliyor. Yani çok iyi.
Tür-, Türkiye'ye göre, Türkiye'ye göre çok iyi adamda.
Bunların bunların hepsi Almanya'ya göre kötü bu arada.
Tabii ki.
Almanya'ya göre çok durumlar hiç iyi değil.
Evet.
Polonya'nın da iyi değilmiş anlaşılan ama e, yine de bizden çok daha iyi durumda tabii ki.
A-, evet. Kesinlikle. Yani ben bu şey çalışmaya başlarken yani en azından bir Malezya'dan iyi veya olmayı beklerdim. Malezya'nın iyi olmayı beklerdim.
Hı hı.
Hani adamların arkasına çıktık baktığın zaman. Ee, hani Romanya, evet orası şu anda şeye girdiği için, Avrupa Birliği'ne girdiği için biraz daha orada işte, em, alım gücü yüksek olabilir ama bir Roman'dan da iyi olmamız gerekiyor diye düşünüyorum Türk oyuncusu olarak.
Hı hı.
Yalnız bu arada şunu söyleyeyim. Bunlar, e, ülkelerin yaşam payı, yani biz buna işte yaşam indeksi deriz, yaşam indeksi. E, yaşam indeksine göre değerlendirilmiş değerler değil. Yani bu şu anlama gelmesin. Romanya'daki adam bizden daha iyi bir hayat sürüyor anlamına gelmesin. Mesela Romanya Ankara'ya göre, e, daha, yani iste, şey, kıyaslarsak Ankara ile Romanya'nın başkentini, muhtemelen Romanya bizden daha pahalıdır.
Hı hı.
Yaşam şartları daha ş-, şey zorludur, onu ben size söyleyeyim. Bu ülkelerin birçoğundan Ankara'da yaşamak daha ucuzdur. Ama bu şu anlama gelmesin söylüyorum. Orada evet yaşam çok daha kolay, bizden daha iyi kazanıyorlar değil. Bu sadece oyuncu olarak asgari ücretle alabileceğimiz alım gücünü gösteriyor.
Hı hı.
Yani ben burada şurada çok sıkıntım var. Sıkıntım şu. Yani bütün bir ay boyunca çalışıyorsun Türk vatandaşı olarak ve günün sonunda diyorsun ki e, hadi oyun alayım. Yani alabildiğin sadece dört tane kutu oyun, düşünebiliyor musun? Sıfır.
Aslında şöyle e, bunu okumak lazım. E, sen asgari ücretin yüzde yirmi beşiyle bir tane oyun alabiliyorsun. Bu daha önemli.
Çeyreğiyle, evet aynı öyle.
Çünkü sonuçta asgari ücretle alabilirsin oyun. E, ama yoktur şey yapacak.
Tabii tabii alabiliyorsun. Ne kadarını harcadığın önemli burada.
Yani sonuçta ev geçindirmiyorsundur, ne bileyim annenin babanın yanındasındır, bir şekilde bir yerlerden gelirin vardır vesaire.
<chuckles> Evet. Hı.
Asgari ücretle çalışıyorsundur. Gidersin alırsın bir oyun.
Evet.
Ama ev geçindiriyorsan bir e, şeyi e, maaşının yüzde yirmi beşi, maaşının dörtte birine bir oyun alabiliyorsun.
Aynen. Hı hı. Bilmem. Evet.
E, diğer tarafta Almanya'da ise e, bu e, maaşının ne kadar alıyor?
Yani maaşının onu hiç gitme bile o konuya.
Odur, onu sen <laughs> hesapla artık. Yani yirmi yediye böleceksin falan.
Yani yarısının yarısının yarısına falan inmeye başlıyor gitgide.
E, Yani çok. Evet. Tabii burada burada önemli bir şey var yalnız.
Ee, bu hani nerede oldu?
E, onu tabii burada göremiyoruz ama mesela e, hepsi euro karşılığı mı bu ülkelerde satılan?
Yok, bunların kendi ülkelerindeki para birimi.
Mesela Malezya tam para birimi de ya mesela iki yüz otuz dokuz e, Malezya'nın para birimi ne bilmiyorum, R M.
R-, R M, evet, iki yüz otuz dokuz R M.
iki yüz otuz dokuz R M yetmiş euro mu acaba? Ya da işte e, Sony buralarda mesela yetmiş euroluk oyunu kırk euroya mı satıyor? O da önemli bir şey.
Ee, örneğin hı hı.
Çünkü Türkiye'de Euro'nun da üstünde. Yani Türkiye'de şu anda beş yüz T L yetmiş beş euroya denk geliyor.
Evet, evet, aynen öyle. Ona biraz sonra benim dokunacağım konulardan bir tanesi de.
Şey altmış beş euroya denk geliyor pardon.
Şimdi evet. Ne var elimizde? Arkada aslında hani devlet diyor ki arkadaşım paranı yurt dışına kaptırmaman için ben buna çok sağlam vergiler koyuyorum. Alıyorsan da o zaman yurt dışına parana kaptırdığın kadar bana da bu konuda vergi vereceksin. Ben de bunu işte cari açıkta en azından kapatmaya çalışacağım diyor.
Hı hı.
Yani burada lütfen işte Sony'ye yazıklar olsun bize ne amma paraya satıyormuş demeyin. Çünkü bu Microsoft'un, Sony'nin veya Nintendo'nun ayıbı veya istediği bir şey değil. Bu çok net. Bu tamamen bize gelen ağır vergilerin getirmiş olduğu alım gücümüzün aslında azalması. Ama günün sonunda şunu düşünüyorsun. Ya koca bir ay boyunca ben çalışıyorum ve hani ne iş yaptığımın çok bir önemi yok. En, en zayıf işi yapsam bile, en niteliksiz işi yapsam bile bu sadece dört kutu oyuna bedel.
Hı hı.
Yapmış olduğum bu bir aylık emeğin şeyi dört kutu oyun topu topu. Yani bu, bu, bu beni çok üzüyor. Bu kadar çalışıp otuz yani yirmi iki gün boyunca çalışıp da dört tane kutu oyun alabilmek bayağı bizim aslında alım gücümüzün oyuncu olarak, oyuncu olarak kötü o anlamına geliyor.
E tabi almayacaksın <laughs> o yüzden de. Evet.
Şimdi bir sonraki slayta geçelim Murat istersen.
Bu arada bu e, şeyi de e, yetmiş euroyu da store fiyatından almışsın. E, oralarda oralarda bir de şöyle güzel de bir imkan var.
Tabii tabii. Evet evet.
E, oralarda parakende satış da e, aslında e, iyi olduğu için e, bu senin verdiğin yetmiş euro PlayStation Store'da Sony'nin e, işte fiyat fiyat kırmadığı para.
Evet, yüksek, yoğun. Kendi oyunun fiyatı. Evet.
Ama e, şeylerde mesela orada gittiğinde MediaMarkt diyeyim ya da neyse Almanya'daki ünlü yer. Oraya gittiğinde bundan çok daha ucuza bulabiliyorsun oyunları. altmış euroya kadar bulabiliyorsun yani.
Evet, doğru. Katılırsın.
Onu da düşünürsen Alman'ın aldığı oyun sayısı e, arşa arşa yükselir artık.
Çok daha fazla artıyor. Tabii. Yani burada şey falan girmiyorum işte ikinci el takas piyasasının güçlü olması bilmem ne falan.
Ya tabii oralara hiç girme.
Bunlara hiç hiç girmiyorum yani. Bu salt bir şekilde ya ben kardeşim paramı maaşımı cebime koydum gidiyorum kredi kartına oyun alıyorum dediğimiz noktada.
Evet. Hı-hı.
Şimdi istersen Murat ikinci slayta geçelim. İkinci slaytı okuyalım biraz da.
Evet tamam.
Şimdi burada arkadaşlar elimden geldiği kadar veri nereden geliyor diye onu paylaşmak istiyorum. İlgili ülkelerdeki Amazon eğer aktifse Amazon'a girdim baktım. Yoksa da oranın böyle bilindik web sitelerinden birkaç araştırma yaparak ortalamada bir PlayStation Pro bir terabaytlık versiyon kaça satılıyor diye baktım.
Hı-hı.
Yani fiyatlar belki üç aşağı beş yukarı bazı ülkelerde oynayabilir. Ama temelde ilk referansım hani Amazon'un satmış olduğu ve farklı hani satıcılara baktığım zaman da olabilecek en iyi fiyatları bulmaya çalıştım.
Hı-hı. Evet yine kendi para birimlerinden.
Bunların altında vardır, üstünde vardır. Evet, kendi para birimlerinden. Şimdi ben şunu düşündüm. Sen aslında, e, şeysin, liseden yeni mezun oldun.
Diyorsun ki ya ben bütün bir ay çalışacağım, kendime yeni bir set kuracağım diyorsun. Ne kadar güzel. Çok güzel bir istek. Aslında bir dünya vatandaşı olarak son, yani hiçbir aslında oyunla alakan yok.
Set dediğin
Arkadaşınla bir yerde PlayStation dört gördün. Last of Us'ı gördün. Aa dedin çok güzelmiş.
hı hı. Tamam, cihazla oyun alacaksın.
Ben de alacağım diyorsun. Aynen öyle. Bir cihaz bir oyun alacaksın.
Evet.
İlk defa hayatında oyuncu olarak bu dünyaya adım atıyorsun. Bu sana, e, maalesef Muratçım şurada görmüş olacağın gibi iki nokta altı asgari ücret harcamana sebep oluyor. Yani, e, iki ay boy-, hatta iki ay değil neredeyse üç ay boyunca yemeden içmeden bir şey biriktireceksin.
Evet.
O almış olduğun iki buçuk aylık maaşın trink para basacaksın. O zaman bu oyunu ancak bu, bu, bu aslında evrene girmeye, bu evrene adım atmaya başlayacaksın.
Hı hı.
Bu, e, daha da içler acısı. Allah'tan bu konuda Brezilya'dan çok daha iyi durumdayız. O yüzden çok seviniyorum. Brezilya sağ olsun orada devletlere sağlam vergi koymuş. <laughs> Burada mısın? Sesin geliyor mu? Yoksa sadece konuşmuyor <laughs> Malezya'dan da kötü durumdayız.
Brezilya'ya böyle. <laughs>
O adamlar da şeymiş, e, daha farklı. Tabii ki Romanya'nın, Polonya'nın, İspanya'nın ve Almanya'nın güzel bir avantajı var.
Evet.
Onlar Euro bölgesinde oldukları için bizim gibi o ülkeler böyle çatırt diye ağır vergi koyamıyor Sony ürünlerine. Biz çok böyle Euro bölgesinde, Avrupa Birliği'nde nispeten bir uyumlu çalışmamız olduğu için biz orada vergiyi çakıyoruz, e, vatandaşımıza.
Evet. Aslında e, baktığımız zaman biz yaklaşık seksen gün çalışmamız gerekiyor e, bizim e, çalışanımız.
<laughs> Evet.
E, Alman ise e, anladığım kadarıyla e, beşte biri desen altı gün altı, altı gün çalışması gerekiyor.
altı günde evet.
Bir tane evet, PlayStation Pro.
Yani part time bir işe girse, sabah dokuz akşam altılık bir part time bir işe girse, çok doğru bir yorum yaptım Murat'cığım. Bir haftanın sonunda adam ya tamam ya ben hedefime ulaştım, ben zaten bunu almak için çalıştım diyecekti.
Evet. Yani McDonald's'a girse adam <laughs> diyelim altı gün çalışarak e, P S dört Pro ve yanına bir tane şeyi e, koyuyor.
Çıkıyor. Evet. Aldı götürdü. Evet.
Ki uçurum da aslında gördüğün gibi şeyle başlıyor. Yani hani Avrupa ne kadar e, aralarında fark da olsa Avrupa'da e, dan sonra bir uçurum var.
Evet. Birbirine yakın gidiyor.
Yani Malezya ile Romanya arasında e, çok büyük bir fark var.
Evet. Evet.
Sonra zaten bizle beraber iyice uçup gidiyor.
Kesinlikle işte.
Yalnız Malezya'dan daha dediğin gibi gerçekten Malezya'nın bizden daha iyi olması e, insanı üzüyor.
Hı hı.
Bir de keşke buraya Hindistan koysaydın.
Üzüyor.
Hindistan'ı çok merak ediyor insanlar ama Hindistan'da da çok farklı olacağını zannetmiyorum ben bizimle.
<chuckles> Yani şöyle ki, e, şimdi Murat buraya çok ülke koyabilirim ama bazı ülkelerdeki mesela buraya Kazakistan'ı da koyabilirim ama bazı ülkelerdeki asgari ücret değerlendirme çok inanamıyorsun, güvenemiyorsun. Çünkü orada devlet sadece bunu açıklıyor ama kimsenin bunu taktığı yok. Hani bu ülkelerde biraz daha asgari ücretin geçerliliği yüksek olan ülke olduğu için koydum.
Ne olduğunu bilmiyorsun yani.
Hani onlar inandırıcılığı yüksek asgari ücretler. Tabii burada net brüt tartışması var ama hani bu bizim için çok fazla bir şey anlam ifade etmiyor. Sonuçta biz orada çıplak maaşa bakıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Hı hı.
E, tablo iyi değil. Onu söylemek istiyorum. Tablo hem de hiç iyi, iyi değil. Yani bugün, e, şu tablonun şimdi ben bir üst versiyona geçmek istiyorum. Bundan başka sunumumuz yok ama, e, bu şu an aslında, e, PlayStation dört Pro gibi, e, nesli çok böyle geçmiş, demode olmuş bir makine üzerine konuşuyoruz. Şimdi işin ağ babası PlayStation beş ve yeni Xbox Series X ile beraber, e, orada yani biz bu arkadaşlar iki nokta altı maaş falan değil.
Evet.
Orada böyle bir, e, yaklaşık olarak üç dört asgari ücret falan gömeceğiz gibi gözüküyor bu hızla gidersek.
Evet işte evet. E, Evet.
Bu önemli.
Öyle gözüküyor.
E, çünkü bir de üstüne üstlük Kasım ayında, e, eğer bu cihazlar çıkarsa bizim vergi sistemimiz hala gündemde olacak.
Artık.
Yeni vergi sisteminden kaynaklı ve ekstra vergilerle beraber gelecek bize bu cihazlar.
Hı hı.
O yüzden bu iki nokta altı maaşları falan burada görmemiz bir oyun. Yani hani ya arkadaşım ya işte yeni nesil başlıyor, hadi oyun alalım ya işte buna yeni nesille beraber PlayStation beşle beraber oyun alacağım.
Tabii.
Çok sıkmamız gerekecek kendimizi bunu almak için.
Gibi bir şey yok. Yok.
Evet.
Alamayacağız. <laughs> Sıkmamız falan gerekmeyecek abi.
Yani a, tabii tabii. Yani, e,
Çünkü belli bir noktaya kadar sıkarsın sonra bırakırsın artık. Yani sıkacak e, kas kalmayınca <laughs> bırakırsın.
kesinlikle. Ha, tabii tabii.
Sıkacak kas artık e, kalacak gibi gözükmüyor. Çünkü yani muazzam e, fiyatlara gelmiş durumda maalesef. E, konsol oyunculuğu Türkiye'de e, tehlikede.
Hı. Burada benim söyleyebileceğim birkaç bir şey kalıyor geriye. Ne yapabiliriz sorusu var. Birincisi ya ben ya arkadaşım ben konsolcuyum, ben P C M C istemiyorum diyorsanız ve yeni jenerasyona geçecekseniz arkadaşlar bugünden çok sağlam para biriktirmek lazım. Yani şurada önümüzde işte hani Temmuz maaşınızı aldıysanız ve henüz daha harcamadıysanız Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım maaşınızı aldınız.
Yarısını koy.
beş ay maaşlık beş ay birikim yapmanız lazım PlayStation beş veya yeni Xbox için.
Evet. Maaşın yarısını koy. Ee, bilmem yarısı yeter mi?
Ve henüz daha kaç fiyattan çıkacağını bilmiyoruz bu arada.
<laughs>
Bilmiyorum. Yani şöyle ki şu an iki bin yüz üç T L, bunun yarısına baktığın zaman Muratçım hani bin yüz lira diyelim, işte bin elli lira diyelim.
Abi zaten öyle yani öyle bir gelirim varsa zaten e, bunu önermiyoruz tabii ki yani.
Tabii.
Bu, olmaz yani.
Yani beş ay, yani şunu demek istiyorum. Asgari ücretle çalışıyorsun. Velev ki yarısını arttırdın, ailenin babanın yanında kalıyorsun vesaire. Ee, yarısını arttırdın. beş ay boyunca biriktirebileceğin para beş bin beş yüz lira.
Onunla işte PlayStation Pro alabiliyorsun anca.
Yani, e, PlayStation beş alabileceğini bilmiyorum. İnan bilmiyorum fiyatın nereden geleceğini.
Yok alamazsın tabii canım.
Yani mümkün değil yani.
Ya abi zaten baksana beş bin dört yüz lira hesap etmişsin bir oyun bir PlayStation Pro.
Ya. Aynen öyle.
P S beş bundan ucuz mu olacak yani? <laughs> Mümkün değil tabii ki.
Mümkün değil. Mümkün değil. Yani o yüzden, e, bunu söyleyemem size. Ne söyleyebilirim size arkadaşlar? Şu bir gerçek, hani P C tarafında, e, gerçekten Steam veya işte efendime söyleyeyim Epic Games bazen çok sağlam indirim yapıyor. Bazen çok ucuza oyun veriyor. Bunu kovalamak lazım bu saatten sonra.
Hı hı.
Bir Türk, Türk konsol oyuncusu olarak söylemek istiyorum size. Yani, e, ne kadar çok para kazanırsanız kazanın, bir oyuna bir asgari ücretin dörtte birini vermek doğru bir şey değil. Bu, bu, bu yanlış. Bu, bunu vermemek lazım. Yani çünkü bunu verdikçe aynı zamanda piyasada beslemeye devam ediyorsun. Piyasada bu fiyatı bir gün kabullenecek anlamına geliyor. Vermezsen belki başkaları bir şey yapacak. Veya diyeceksiniz ki eski usul Hadi arkadaşlar ortak oyumuzda oyun alalım. Sen üç yüz koy, ben iki yüz koyayım, sen beş yüz koy. Böyle bir ayda üç tane oyun alacaksınız. Sonra çevireceksiniz bunu aranızda.
Hı hı.
Başka türlü dönmez çünkü yani ben, ben Türk oyuncusuna bunu söyleyemem. Herkes tek başına oyun alsın efendime söyleyeyim falan. Böyle aramızda kendi kulüpler kurup, kulüp oyun kulüpleri kurup, e, belki oyunları çevirmek gerekecek aramızda.
Ya da belki de şey olacak abi, e, bankalar oyun kredisi verecek otuz sekiz ay.
E, şimdi
Yani işte kırk iki ay.
<laughs>
<laughs> Yani mortgage gibi oyuna gireceksin. Ayda işte elli lira elli lira, ne bileyim ben.
Evet.
iki yıl ödeyeceksin mesela bir tane <laughs> oyun alıp.
Ya Murat, Murat henüz daha şeyi koymadım bak farkındaysan, hani bunu çok büyütmedim konu uzamasın diye. Efendime söyleyeyim ben bir tane de P S N Plus çakayım. Her ay ben de bir de Call of Duty oynamak istiyorum falan.
Ya tabii canım. Tabii tabii. Oo.
Bunları koymadık daha yani hani.
Evet o zaman
Şu an, şu an çok pahalıya gidiyor arkadaşlar. İnanılmaz pahalıya gidiyor. Çok üzülüyorum. Yani, e, ya herhangi bir Avrupa vatandaşından farkımız yok. Hiçbir farkımız yok. Onlar gibi düşünüyoruz, onlar gibi konuşuyoruz, onlar gibi eğlenmemiz gerekiyor. Ama onlar bizden çok daha rahat eğleniyorlar.
abi Avrupa vatandaşına gerek yok.
Yani bu, bu
Malezya vatandaşı da <laughs> yani bırak Alman'ı söyleme bana.
Evet, kesinlikle. <chuckles>
Malezyalı'yı söyle. Malezyalı kadar olsak bile bir şeydir yani.
Evet, katılıyorum sana Murat'cığım.
Evet, e, şu anda durum bu arkadaşlar. Neyse ki Brezilya'dan iyiyiz. Yani e, hani bunu kendimizi bunu şey yapabiliriz, söyleyebiliriz.
Evet, doğru. Evet.
Brezilya'dan daha iyiyiz.
Tabii kötüye bakıp iyiye, kötüye bakıp tabii şey yaparsın, kendini iyi görürsün, doğru.
Çok şükür. E tabii yani Brezilya'dan kötü de olabilirdik ama Brezilya'dan iyiyiz en azından.
Evet.
E, umudumuz var bir Onur. <laughs> Ne yapalım?
Gerçekten var mı?
İşte olma abi, umudu da kaybedersen ne olacak?
Gerçekten var mı?
E, yapacak bir şey yok.
Bilmiyorum Murat, ne olacak? Yani ben gerçekten istersen Murat hani bu saatten sonra konsol üssü değil de P C üstüne falan çevirebileceğim şeyi. Yani çünkü çok net söyleyeyim, hani izleyiciler de farkındadır muhtemelen arkadaşlar.
Yani is-
Biz eskiden konsol üssü versiyon bir sıfırdayken hani kendi cebimizden de para verip oyun alırdık, incelerdik, bilmem ne yapardık falan. Fark ettiyseniz biz son zamanlarda çok fazla oyun da inceleyemiyoruz. Çünkü hani zaten kanal çok düzgün bir şekilde para çeviremiyor maalesef. Bir de kalkıp şimdi zaten çeviremediğimiz parayı bir de beş yüz lira, dört yüz lira bilmem ne oyuna para verelim. Onu da inceleyelim falan demek çok büyük risk haline gelmeye başlıyor.
e, tabii.
Yani ne yapacağız? İşte Steam'den abi oyun alacağız ucuza. Çünkü çok daha makul fiyatlara geliyor. Ha, bu, bu tip böyle başyapıtları belki kaçıracağız maalesef. Veya rica edeceğiz birilerinden.
Abi mis gibi aldım bak Steam'den beş tane oyun. Oh, pıtır pıtır oynuyorum.
Nasıl?
Aldım Steam'den beş tane oyun diyorum.
Tabii abi.
E, güzel güzel oynuyorum ama tabii ki şimdi abi oyuncu insanlarız. Yani Triple A oynamadan da e, işler zor.
İstiyoruz.
Ne yapılacak? Beklenecek. E, ucuzlaması beklenecek.
Evet.
Çünkü yapacak eli mahkum abi. O da satmak zorunda. Satmak için de oyunu e, bol bol ucuzlay- ucuzlatacak.
Evet.
Yani artık üç yüze mi düşürür, dört yüz elliye mi düşürür, dört yüze mi düşürür bilmiyorum ama e, bir oyun üzerinden altı ay geçtikten sonra bol bol o oyunla ilgili şeyler göreceğiz.
Ya
Ya da e, bir sene bekleyeceğiz artık. Yani tabii cihazı almak o tamamen başka bir konu.
Başka bir şey.
E, PlayStation beş çıkınca diğerinin ucuzlamasını bekleyeceğiz. O zaman onu alacağız falan filan, böyle şeyler gidiyor. Ya ben şunu çok Açık yüreklilikle söylüyorum.
Hı.
Eğer hani eğer olursa yani sene sonunda bir PlayStation beş bize değer bulur da bize gönderirlerse çok güzel alırım, ben bakarım.
Ne âlâ.
Ama e, derlerse ki ya bize bu, bunda çok az geldi elimize. Önce işte şunu A'ya vereceğiz, Ali'ye vereceğiz, Mehmet'e vereceğiz, size kalmadı derlerse ben e, alamam yani. Çok net olarak söylüyorum.
Çok net.
Alamam yani. <laughs> Bu kadar basit, alamam yani. E, o yüzden herkese de bunu empatisini yapıyorum. Yani bize konsolun geliyor olması bunu dert edici etmeyeceğimiz anlamına gelmiyor.
Hı hı, gelmiyor.
Ben kendimden biliyorum. Ben alamam yani. Çok net söylüyorum. Mesela Xbox'ın geleceğini hiç zannetmiyorum.
Hı hı.
Series X'i ben göreceğimi de pek zannetmiyorum yani.
Hı hı.
Belki hani arkadaşlar alır, getirirler, al incele derler.
Hı.
Anca öyle. Ha inşallah Microsoft'takiler der ki buyurun hani siz yapıyorsunuz bu işi senelerdir, alın bir tane.
Verir Microsoft verir.
Derlerse ne ala, demezlerse biz de bakacağız yani. Hani biz de çok farklı durumda değiliz yani.
Evet, yani Tabii, tabii ama şeye çok üzülüyorum. Yani peki o zaman konsol üssü izleyicisinin yani ne bileyim yüzde yirmisi de mi alamayacak? yüzde yirmisi mi alabilecek sadece veya yüzde onu mu alabilecek izleyicilerimizin? Ve şunu düşün. Ya o zaman adam bizi sadece bu oyunlar çıkmış oyunlar nasıl jenerasyonlar adam bildiğin şey gibi hani, e, döner salonuna bakmak gibi dışarıdan cebinde paran yok dönere bakıp böyle sulanıyorsun ağzın suyu akıyor ne güzel dönermiş diye.
Abi zaten son yıllarda oyunculuk ona döndü biliyorsun.
Yani.
Artık çoğu oyunlar izleniyor.
Evet.
Yani birçok insan e, özellikle konsol oyunlarını Türkiye'de çoğu insan izleyerek tüketiyor, oynayarak tüketmiyor.
İzleniyor. Hı hı.
Ya bu da bir gerçek yani. O, onun oranı daha da artacak. Olacak olan bu.
Kesinlikle.
Evet, böyle.
İyiye gitmiyoruz. O çok net.
Bayağı bir konuştuk. Kapatalım artık.
Evet.
<laughs> Ağlama duvarına döndü.
<chuckles> Yok yani.
Yazın arkadaşlar siz de lütfen yorumlara.
Üzücü yani. Çok net söylüyorum. Ben ben yaşıtımızla çok farklı olmamız çok farklı olmamız gerekmiyor. Bu kadar bu kadar farklı olmamız gerekmiyor Murat yani. Ya hiç değilse insan şey istiyor ya bir on tane oyun alabilsin istiyorsun. Ve en azından bir maaşa hani en kötüsü ya bir maaşa bir tane konsol alabileyim arkadaşım.
Hı hı.
Bu bu kadar zor olmaması lazım ya.
Abi tabii bu yani bu senin dediğin e, şu anda bizi çok lüks bir şey hakkında konuşuyoruz.
Düşünsene.
E, aslında yani e, o adam zaten asgari ücret alan adam a, sağlık giderine mi harcasın parasını? Çocuğunun çocuğunun okul, okuluna mı harcasın, et mi alsın?
Tabii canım. Oraya girmiyorum bile. Dedim ya bu bu, bu programın en başına söyledim.
Yani o başka. Biz şu anda çok böyle aslında şımarıklık denecek, evet, şımarıklık denecek bir şeyden konuşuyoruz yani.
Lis-, liseden mezun oldun. Liseden mezun oldun. Bir şey yapacaksın. Hani iş çalışıyorsun. Henüz daha üniversiteye gitmedin. Ve bu işe girmek istiyorsun. Ne olacağının sorusu lazım. Yoksa hani o, yani otuz yaşına gelmiş adam hala asgari ücretle çalışıyor falan. Ev geçindiriyor. O konuya girmek bile istemiyorum. O başka bir dünyaya gitmeye başlar.
Evet, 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 evet.
Zor. Çok zor.
Ay içimi kararttın Onur, hadi.
Ee,
Hadi kapatalım.
ne yapayım?
Karardı vallahi, içim karardı. İnsanların da içi karardı. <laughs> Her şey çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Her şey harika. Görüşürüz hadi. <laughs>
Murat'ın dediği gibi sizler de yorumlarınızı yazın.
Yazın arkadaşlar.
Ee, sizlerin de değerli yorumlarına ihtiyacımız var. En azından siz ne, ne hissediyorsunuz? Gerçekten yani e, kazandığınız maaş oyun almaya yetiyor mu? Makine almaya yetecek mi? Yeni Xbox'ı, yeni PlayStation'ı?
Hı hı.
Biraz da onlardan böyle bahsedin. Ondan sonra hani biz de üç aşağı beş yukarı izleyicinin nabzını tutmuş olalım.
Evet. Peki. Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.